İnsanların evliliğe karar vermeden önce düşünmeleri gereken en önemli olgu. Oh, olgu. Ee, bence e, evlilik düşünülüyorsa zaten olmasın. Yani o e, bir yandan bir kurum ve sen bu kurum için evleniyorsan e, zaten evlenme. Yani e, ben aidiyet duygusunu çok seviyorum. E, saçma ve e, hiç bana uygun değilmiş gibi bir şey bu ama gerçekten birisine ait olmak çok hoşuma gidiyor. Kendimi çok korunmuş, çok em, sahiplenilmiş hissetmek e, iyi geliyor. Em, bu ama tamamen e, gerçekten çok safça bir duygu bu. Yani e, annelik nasıl böyle karşılıksız bir şeyse bu duygu da öyle bir, bir karşılık e, aramadan, yani böyle bir altyapı ya da işte çok kır hoca bu falan demeden e, dinlemenizi e, isterim bu cevabı yani. E, çok kadınsı diyelim, çok kadınsal bir duygu. E, dolayısıyla da ben yaptığım iki evlilikte de e, bunu hissettiğim için, zaten birinci evliliğimde e, inanılmaz küçüktüm. E, ikinci evliliğimde de Tahsin'e gerçekten inanılmaz e, aşık oldum ve e, inanılmaz derecede e, kendimi ona ait hissetmek istedim. Bu yüzden evlendik biz. Yoksa başka bir işte e, niye düğün yaptık? E, yani Tahsin'in özellikle çevresi vardı Bodrum'da ve e, hani olması gerekiyordu filan falan ve çok tatlı, çok küçük minik bir parti oldu diyelim. Ama düşünüyorsanız ve böyle büyük hayaller, büyük bilmem neler kuruyorsanız e, bir daha düşünün.